TikTok hiç kullanmıyorum.
Ama TikTok'ta iyi barınıyor Şehmus şu an.
Yok. Öyleymişim, öyleymişim.
Evet, bayağı ünlüymüş.
Yani ben almayayım.
Çeker misin lan video?
Nasıl çekeyim ya Allah aşkına?
Ne olacak?
Ama
Bir bukle acılara giriyor.
Sokakta. He. Ya da neydi o diğer şarkının?
Söyleyecek ama yani.
Sexy Bitch mi?
yok abi.
Neydi o diğer şarkının adı? <laughs> Neydi o şarkının adı?
Sexy Back.
<laughs> Onunla da olur.
Sexy back.
Ya şu şarkının ekmeğini Justin Timberlake bu kadar yemedi bak sana şöyle söyleyeyim. Bizim ülkede yani bence.
Tarihe geçtin ha.
Şimdi Twitter daha ne bileyim daha böyle
Sen? Ya bence ikisi de aynı anda gidiyor gibi ya.
Ya Twitter biraz daha gündem de bot da çok hani.
ama şey Twitter'da insanların düşünme tarzı biraz daha farklı, komik yani. Yani o düşünceleri komik yani o ikisi arasında bir seç yani.
Daha haber ajansı gibi yani.
Ya öyle ama böyle bazı insanların yorumları falan komik yani gerçekten bunu nasıl düşündüklerini düşünüyorsun yani nasıl yapıyorlar.
Evet abi.
Ama video izlemek için de